Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Merhaba, iyi günler, iyi yayınlar Melda Hanım.
Teşekkürler. İş dünyası erken seçime hazır mı diyoruz? Sanayici olarak ne diyorsunuz? Üretim yapan, istihdam eden, ihracat yapan, ithalat yapmak durumunda da kalan, tüm bu çerçevede baktığımızda kurda da rekorları görüyoruz. Erken seçime hazır mısınız?
Valla şimdi her şeyden önce biz Türkiye'de iş dünyası olarak her şeyden önce görüşlerimizi mutlak surette bu seçimden sonra bir koalisyon hükümetiyle devamında yarar gördüğümüzü açık seçik söyledik. Dolayısıyla yani bugün bu durum yani bizi yani iş dünyası olarak gerçekten yani bir takım düşüncelere de beraberinde getirdi. Çünkü bir kere her şeyden önce bu seneki bu kur ayarlamaları, kur farklarının buralara kadar gelmeleri Türkiye'deki iş dünyasındaki bilançoları alt üst etti. Yani bunların nasıl toparlanacağı düşünülürken artık bu noktada gene de bu iş çılgınlara döndü. Bundan sonra acaba 2016'da bunları toparlayabilir miyiz kaygısı var. Diğer taraftan tabii ki 2015'i kaybeder miyiz? Kaybettik. 2016'yı da kaybeder miyiz korkusu vardı. Ve nitekim bugün bu başımızda. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin en büyük eylemi, en büyük şeyi bütçedir. Bugün bütçe dönemi geldiği halde bu bütçe nasıl toparlanacak, nasıl devlet yatırımlarını ve Türkiye'deki sanayiye bakışını ve Türkiye'nin geleceğiyle ilgili prospekti nasıl değerlendirecek projelerini stratejik olarak ne yapacak? Bunları da bilmiyoruz. Dolayısıyla biz seçime hazır mıyız? Seçime yani hazır değiliz. Yani biz daha doğrusu bu noktalarda bu gailelerin içerisindeyiz. Yani bütçenin ne olacağı, Türkiye'deki ekonominin nasıl planlanacağı, 2016'da nelerin olacağı, yani seçimin yani bir yerde bizim bu işlerimizi yani yeniden, çünkü biz bu seçime kadar bekledik. Yani iş dünyası yani seçim diye bugünlere kadar geldi. Seçimden sonra normalinde bir hükümetin kurulup artık Türkiye'de ekonominin de koordine edilir, toparlanır bir hale gelmesi gerekirdi. Ama bugün maalesef bu yok, bu olmadı. Dolayısıyla iş dünyası seçime yani hazır değil. Yani seçimle ilgisi bu noktadan sonra ne olacak kaygısıyla beraberinde gelir. Yani inşallah yani bir yerde temennilerimiz yani Türk ekonomisi için, Türk toplumu için, Türkiye'nin geleceği için doğru şeyler olur. Ama kaygımız bilançolarımızla, Türkiye'nin bütçesiyle tereddütler içerisinde yani bir yerde bu noktada yani bizler bu noktada düşünceliyiz diye düşünüyorum.
Evet.
Gerçekçi olmak icap eder.
Hazır değiliz, endişeliyiz diyorsunuz. Burada hani seçimin Kasım'da mı olması, baharda mı olması, biraz önce piyasalar açısından konuştuk. Hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan da en son şöyle bir açıklamada bulundu. 45 günden sonra meclis ya da Cumhurbaşkanı seçim kararı alır. Seçimin takvimi bir şeyi değiştirir mi? Daha iyi, daha ya da belirsiz.
Melda Hanım, yani seçimin takviminin bir şey değiştirip değiştirmeyeceği en önce Türkiye Cumhuriyeti'nin demiş diye başında da söylediğim gibi en önemli tasarrufu bütçedir. Yani bütçe Türkiye'nin 2016'da ne yapması, nereye, ne şekilde düşünmesi gerektiğini anlatan bir önemli bir tasarruftur. Bugün bütçeyi kim yapacak? Bütçe nasıl yapılacak? Hangi stratejilerde yapılacak? Dolayısıyla seçimin Kasım'da olması, Aralık'ta olması, Şubat'ta olması yani bana ikinci planda etkiliyor. Dolayısıyla yani biz şirketlerimizi bütçesiz yönetemediğimiz gibi Türkiye'de bütçesiz nasıl yönetilecek ve Türkiye'deki bütçeye göre iş dünyası, Türkiye'ye göre yaşam nasıl planlanacak? Her şeyden önce buna bakmak lazım. Yani çünkü gözümüz önümüzde bir şey görmeden hareket edecek. Yani bütçeyi kim yapacak? Hangi seçim hükümeti yapacak? Hangi hükümet bu yük alacak? Hangi kriterlere göre yapacak? Bir kere bunların belirlenmesi lazım. Yoksa Kasım'da olması, Aralık'ta olması beni fazla heyecanlandırmıyor. Yani yarın olsa da heyecanlandırmıyor.
Peki.
Ama bana yani ülkemin neticede stratejik olarak geleceğiyle ilgili yani bir yıllık planının en azından iş dünyasının görüntüsü içinde olması gerektirip o düşündürüyor her şeyden önce.
Peki.
Yani diğer konular benim iş dünyası olarak söylediklerimin dışında, yani anarşidir, şudur budur, bunlar tabii ki iş dünyasını da yakinen ilgilendiriyor ama yani siz bana iş dünyasının dünyasını, iş düşüncelerini sordunuz.
Evet.
Ben her şeyden önce buradan odaklanıyorum. Onun için seçimin Kasım'da mı, Şubat'ta mı olması fazla heyecan vermiyor. 2016'yı nasıl planlayacaklarını her şeyden önce iyi düşünmesi lazım Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Müjdat Keçeci, çok teşekkürler. Denizli Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı, iş dünyasındandaydı. Bütçe dedi. Yani son şöyle bir sizde de toparlayacak olursak, yani biz öngörülebilirlik istiyoruz diyor bir anlamda kendi bütçeleri de yaparken hani 2016'yı aslında sizler de